Kızlar, her an bayılabilirim. Bugün benim açılışım var. Ona hazırlanacağız. Bayılacağım şimdi. Hazırlanacağım, böyle doğal güzel bir şey yapacağız. Dilan Polat olmaktan korkuyorum. Çünkü açılışta böyle bir hazırlanıyor ki dur gerçi. Ben hiçbir zaman kendimi okey hissedemeyeceğim. Neyse. Çok heyecanlıyım. Ne yapacağım bilmiyorum. Siyah bir elbise giyeceğim. Şimdi diyeceksiniz ki hani açılışım var ya, siyah olmasın. Arkadaşlar başka bir şey bulamadım. Çünkü zaten vaktim hani kısıtlıydı. Ekstrada, ekstralar ya da ya. <laughs> Ekstrada ya gerçekten koşturacağım çok şey vardı. Ondan evde olan bir elbisemi giyeceğim. Kısa böyle, hem spor hem şık bence. Ayakkabılarla da falan güzel yapacağız. Hepsini size detaylı bugün göstereceğim. Bugün açılışta çekmeyi planlıyorum. Ama onu part 2 olarak atarım. Bu açılışa hazırlanma videosu olacak. Çok heyecanlıyım. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum. Gerçekten çok çok garip. Hayat çok garip. Neyse, önce saçımı yapalım dedim. Ben kendim öyle düşündüm. Çünkü yapalım, hani o bir de vakmaşa yapacağım. O bir de birazcık böyle düşsün ki ben öyle görüntüyü daha çok seviyorum. Yapalım, sonra makyajımı yaparım diye düşündüm. Şimdi şöyle vakmaşamı açtım. Bunu kullanıyorum ben. Bu ısınana kadar, yani ısınmış ama biraz daha ısınsın. Isınana kadar şöyle Kérastase'ın ısı koruyucusu var. Bunu kullanacağım. Ben bunu çok seviyorum. Bununla işbirliği yapmıştık zaten. Gerçekten seviyorum yani. Şöyle aralarına. Yani çok heyecanlıyım. Bu hem kabarmasını önlüyor. Hani hem de ısı koruyucu özelliği var. Evet, şöyle tokalarımı da çıkarayım. Saçımı taramıştım videodan önce. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Ben Dilan Polat. <laughs> Neyse. Tamam İrem. Çok da şey yapmaya gerek yok. Abartma yani. Şu elimi yıkayıp geleyim, sonra makyajı yüzümü falan süreceğim. Olmaz yani. Bu arada cuma günü neden video gelmedi? Çünkü benim boynum tutuktu. Boynum tutuktu ama ben 3. günü yine böyle hani size video çekmek için, atmak için çekmeye çalıştım. Ama başıma gelen videoda berbatım. Gerçekten berbatım. Sonra editlerken fark ettim ne mutluyum ne şeyim. Berbat bir videoydu. Onun için editi bıraktım yarıda ve atmamaya karar verdim. Şimdi saçımı şöyle bakma şey yapacağız. Bunu aşağıdan ayırıp yapıyorlar. Ama ben öyle sevmiyorum. Şöyle. Videoda da böyle işleri hiç beceremem. Yani normalde çok güzel yaparım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Sizce nasıl geçecek?
Böyle açılışlarda falan kuaförlere gidenleri anlamıyorum. Yani neden kendin yapmıyorsun ki? Gerçi İremcim, herkes biz değil. Herkesin eli yetenekli değil canım. Bunu bil. Tamam mı? Akıllı ol onun için. Arkadaşlar bu arada böyle kesik kesik görünüyor. O kalmıyor, iniyor. Haberiniz olsun. Ben de o görüntüden normalde rahatsız oluyorum ama öyle kalmıyor. Ay bir şeye bastım bak. Çok güzel oldu bakın. Böyle yapacağım. Siyah olmasında elbise kafamı karıştırdı. Aslında arkadaşlarım başka bir şey seçtiler. Aslında hani onu beğenen de oldu. Ama diğer türlü diğer seçtiğimde bence çok çok abartı olacaktım. Hani biraz resmi de olsun, güzel olsun, hem şık olsun hem spor olsun. Yani başka ne istiyorsun? Söyle, başka istediğin şey var. Bir saat çekersek bu iş zor. <laughs> Şu an mesela çok yapılı duruyor ya bak mesela gün içinde böyle çok güzel bir hal alıyor. Ben onu çok seviyorum. Bakın çok güzel duruyor. Ben maşa kızıyım ya. Maşalı saç kızıyım yani. Normalde böyle saçları normal maşayı da ben aşağıda ayırıp yapmıyorum. Çünkü şeyi sevmiyorum. O çok yapılı görüntüyü sevmiyorum. Onun için böyle yapıyorum ben. Siz nasıl tercih etmek isterseniz öyle tercih edebilirsiniz, yapabilirsiniz. Ama ben böyle tercih ediyorum. Bence vak maşalardan da en iyi maşa budur arkadaşlar. Yani kesinlikle. Bir vak maşa daha denedim ben. Telefon sessiz alayım. Acaba kimler gelecek? Gelirler mi ki ne? <laughs> Lokma falan döktüreceğim. Gelin bu arada. <laughs> Yani gelin bence. Bu arada açılış özelde fiyatlar falan yaptık. Çok güzel bir dalga oluyor. Hadi devam edelim. Biraz sıcak gelmeye başladı bana şimdi. Bak fenalık geçireceğim. Şöyle bir hareket yapayım. Saçım olmuş olsun, olur mu? <laughs> Nasıl olmuşum? Hiç böyle geç gördünüz mü hayatınızda? Ben tekim. Bugün hiç riske atamam. Düzgün bir makyaj yapmam lazım. Güvendiğim ürünlerle makyaj yapmam lazım. Şu an kaşımı sabitleyeceğim. Biz açılışa geç kalacağız. Geç kalacağız. Şu kaşımın ucuna bakmayın. Kaşımı uzatmaya çalışıyorum. Ondan kuaförle birlikte bıraktık. Ama böyle kalsa da olur yani, şu anlık sorun yok. Yani kimse de böyle durup kaşıma bakmaz herhalde. Ay ne kullandığımı göstermedim heyecandan. L'Oreal'in bu kaş sabitleyicisini kullanıyorum. Ben bunu bayağı beğeniyorum ya. Şaşırmayacaksınız. Ya şöyle şu Ino'nun da var makyaj bazı. Bunu da kullanabilirim. Bunu da kullanabilirim. Bugün farklılık olsun, Ino'yu mu kullansak? Ino'yu kullanalım.
Biraz Ino'yla Glotion'u karıştırsak mı diye bir düşündüm. Şöyle elime alayım. L'Oreal'inki biraz renk veriyor. Onun için koydum. Ino da bence çok çok güzel parlatıyor cildi. Bakar mısınız? Sürer sürmez şuna bakın. Evet, bu ikisini iyi ki bu ikisini karıştırmışız. Şöyle. Şöyle alnıma da. Ay iyi ki bu ikisini karıştırmışız. Şuna bakın. Çok güzel duruyor. Gerçekten. Bayıldım. İyi ki böyle yapmışız. Dün makyaj süngerlerimi akşam yıkadım. Onları yıkadıktan sonra fırçalara halim kalmadığı için fırçaları yıkayamadım. Olsun. Bir şey olmaz. Makyaj süngeri bence fırça, yani fırça temiz fırçam var. Var derken hani az kullanılmış, böyle 2 gündür falan kullanılmış fırçam var. Ama makyaj süngeri daha önemli bence. Şimdi kapatıcıyla başlayacağım. Bugün fondöten kullanacağım bir de ekstra. Biliyorsunuz hiç şaşmıyor benim NYX'in kapatıcısı. <laughs> Hatta bitiyor, yenisini alacağım. Şöyle biraz parmağımı sıktım. Şöyle yapıyorum. Şöyle. Çok altına getirmiyorum. Şöyle. Biraz da şöyle alın bölgeme yapacağım. Zaten fondöten süreceğim. Çoğu kusurum kapanacak. Zaten ben kusursuzum. Güzelsin. Çok güzelsin, çok güzelsin. Tamam, cıvımıyoruz. Bununla dağıtacağım, bu süngerimle. Bir şey söyleyeyim, sünger o kadar önemli ki. Ben bunu anladım yani. Sadece fırçayla yapanlar var. Ama ben sadece fırçayla hani yüzümü yapıyorum, tamam mı? Ama yine de hani son böyle aşama yine süngerle böyle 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 yapıyorum. Yani yok, ben sadece fırçayla makyaj yapamıyorum. Bu arada düğünümde make-up artist full böyle şeyle yapmıştı, fırçayla yapmıştı. Yani gerçekten güzel oluyor ama bence fırçada o tekniği bilmemiz gerekiyor ki güzel olsun. Öyle düşünüyorum ben. İzi kalıyor yani. En iyi fırçayı da aldım bu arada. Herkesin şikayet etmediği kullandığı. Yok, olmuyor. Şöyle. Ben video çekmeye başladım ya, kuşların guk guk yapası geldi. Ondan sonra inşaata başlayasıları hani geldi. Yani şans. Bugün güzel olmamız gerekiyor. Biraz heyecandan karnım ağrıyor. Düğünümde bile bu kadar olmamıştım. Evet, şimdi NYX'in fondötenini kullanacağız. Şimdi ben daha önce size göstermiştim diye hatırlıyorum bir videoda.
Şöyle renk olarak da bana çok güzel bakın. Şöyle. Bu arada oksitlendi sandım önce. Hani sarılığından ama değil. <laughs> Şu an bir an korktum. Ondan hemen yaydım, baktım bir. Çünkü olmadı silerdim ya makyajımı. Oksitlendi ve sarıya döndü sandım ama değil. Şu an çok güzel oldu cildime. Zaten ben bu ürünü yani özel güne özel güne kullanıyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Anca bir düğün bir şey olacaktık, ben kullanacağım yani. Bayağı iyi bir fondöten. Bütün kusurlarınızı kapatıyor. <laughs> Ama ne diyorduk? Biz kusursuz kızlar. De o kadar canlı gösteriyor ki kapatırken. Aşırı böyle ince bir yapısı var. Bayağı iyi yani. Ay, kaşımı da dün aldırdım. Bir kendime geldim gerçekten. Pastelin bu transparan pudrasını kullanacağım. Ben bunu gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Cidden çok güzelmiş yani. Yves Rocher'in toz pudrası var bende. Ama bu biraz daha sanki hani iyi oluyor ve şu an Yves Rocher'in hiç o toz pudrasıyla uğraşacak vaktim ne vaktim var ne mecalim var yani. Şöyle geçelim göz altlarımıza. Şurama da geçeyim. Çok yine böyle mat mat bir makyaj yapmak istemiyorum. Ben bir şeyleri kullanınca hemen böyle yerine koymak istiyorum ki dağılıyorlar ya sonra. Ben mahvoluyorum. Şöyle biraz şöyle bir fırçayla ben bunu pudramı dağıtıyorum genelde. Böyle bir geçiyorum pudramın üstünden. Şöyle. Tamam. Bugün şimdi kontür yapacağım. Normalde günlük yapmıyorum ama bugün yapacağım. NYX'in bu kontürünü kullanacağım. Çok az. Hani yüzümü ısıtsın. Çok çok az. Şöyle kontür fırçamı aldım. Ben şeyle çok kararsızım. Bugün pembe bir allık mı sürsem? Kırmızı mı, şeftali mi? Hani siyah bir elbisem var. Onu bilmiyorum sadece. Sadece onda kararsızım bugün. Şöyle bir dudağımı sileyim. Biliyorsunuz benim dudağım zaten yok. Olarak yani pembe mi süreyim acaba diye düşündüm. Bakın pembe de şöyle bir renk. Şu NYX'inkiyle de üzerinden geçeriz. Ama şeftali tonlarını da sürsem güzel olabilir. Bunu süreceğim. Karar verdim. Bunu süreceğim. Konun Glow Tintlerinden kullanacağım. 501 numarası. Biz açılışa geç kalacağız. Geç kalacağız. Şöyle. Bu bayağı pigmentli bu arada. Ama sürmeye devam et yani İremciğim. Tamam mı? Yanına da şöyle pastelin highlighter'ından Geçelim. Tamam. Şimdi çalkalaya karıştırabiliriz. Ay umarım güzel olur. Şöyle göz kapağıma da biraz getiriyorum. Şöyle C şeklinde yapıyorum ki yüzüm burada görünsün. Şöyle C şeklinde dağıtıyorum ben genelde. Kız güzel olduk ha. Zaten güzeliz de hani güzelliğimize güzellik kattık gibi anlayabiliriz. Şimdi şöyle biraz burnumun üstünden geçeceğim. Şöyle. Ben bu arada böyle hani daha bütünleşsin diye böyle makyaj süngeriyle üstünden geçiyorum. Şöyle şuralarım mesela böyle yayıldı ya. Şöyle dik bir fırçayla burayı daha böyle keskinleştiriyorum ki yüzüm daha böyle yukarıda çıksın. Evet. Şöyle bir kere falan kullanmıştım bu fırçayı. Şöyle üstünden geçelim. Yayalım yani. Evet. Hoş olduk. Şimdi de biraz toz bir allıkla bunun likitlerin üzerine ben sabitlemeyi seviyorum. Göz altıma dolmasın ya sakın. Sakın sakın sakın. Öyle bir şey düşünme. Ya şeyde kararsızım. Eyeliner çeksem mi? Çekeyim mi acaba? Hiç riske de atmasam mı? Yani şimdi bir çekerim ben. Hep çektiğim şeyi. Şöyle Kiko'nun bir allığı var bende. Bu toz, bunu çok seviyorum. İçinde böyle sedefli parıltılar var. Bunu beğeniyorum. Şöyle şunla ufak şöyle. Normalde ben makyaj yapıp işte saç falan yaptığımda burada böyle tablette bir şeyler açık olur. Ama sizle konuştuğum için açamıyorum. Ve bu bana daha güzel geliyor. Daha tatlı geliyor. Şöyle yine üstünden biraz geçip doğallaştıralım. Bir şey söyleyeyim mi? Bence makyajımız güzel oldu. Çok abartıya da gerek yok. Şöyle ufak highlighter'dan, şöyle Wet n Wild'ın highlighter'ından. Bu arada acele ediyorum. Gerçekten acelem olduğu için arkadaşlar. Şöyle. Yani influencer tribi değil bu yani. Gerçekten acelem var. Biz gerçekten açılışa geç kalacağız. Geç kalacağız. Şöyle highlighter'dan göz kapağıma da geçiyorum. Ya bilmiyorum, ayrı bir göz makyajı yapmalı mıyım? Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Ama sanırım eyeliner çekeceğim gibi duruyor şu an. Şu an. Öyle <laughs> duruyor yani. Çünkü çok boş olacak. Günlük makyajım gibi olacak. Biraz bir şeyler katalım makyaja diye düşündüm. Şunu ben çekeyim. Beaulis'in bu kalemini kullanacağım. Keçi uçlu muydu bu, neydi bilmiyorum tam. Siyah çekeceğim.
Yanlış çıkarmış. Valla eyeliner'ı güzel çektim gibi. Bence oldu bu arada. Evet. Oldu. Uzun zamandır eyeliner çekmiyorum. Ona rağmen güzel bir iş çıkardık bence. Net eyeliner çekmeyince el köreliyor bu arada. Bundan eminim. Şimdi maskaramı süreceğim ama önce makyajımı sabitleyeceğim. Ne kullanacağım? Farmasi kullanacağım. Şu. Şunu kullanacağım. Bunu daha önce zaten bir makyajda göstermiştim size diye hatırlıyorum. Biz açılışa geç kalacağız. Yüzüm kururken, şöyle yüzüm kurudu, maskara olarak da Flormar'ın çok güzel olduk. Maskara gerçekten her şeyi belirliyor ya. Tabii ki şuralarıma bulaştırdım yani. Önemli bir makyaj yaptığımız için böyle işler benim başıma net gelir. Orayı nasıl sileceğiz? Şöyle yani ıslak mendil alacağım. Böyle oldu makyajım. Şu kirpik diplerime de siyah kalemle geçeceğim. Bunu eyeliner sürdüğümde hep yapıyorum. Orada bir bütünlük olsun diye. Şu kalemimi açayım. O kalem tıraşla dolu lan. Umarım açar. Açtı. <laughs> Şu an hiç boşaltacak vaktim yok. Sonra boşaltırım. Şöyle Avon'un bu kalemini kullanıyorum. Bu var ya hayatta çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi size farkı göstereceğim. Bakın. Şuna bakın, şuna bakın. Ne kadar fark var. Gerçekten bayağı güzel oldu. Ay bu ne? Çok güzel görünüyor. Tüh! Sana. Tüh! Çok güzel. Şimdi şey yapacağım bir de. Flormar'ın şu stick aydınlatıcısıyla şöyle. Şöyle bir tık geçiyorum. Evet, çok güzel görünüyor lan. Kız çok güzel oldun. Şimdi hemen rujumu da süreyim. Ve sonra şey giyelim. Elbisemi giyeceğim. Şu kalemle çerçeveleyeceğim. Like It'ın kaçı bu? 103 nude rengi.
Şöyle NYX'in Lip Ivy'lerinden kullanacağım. Bu bayağı kalıcı. Tint çünkü. Ondan bunu kullanacağım. Şöyle yapacağım. Şimdi şöyle. Çok güzel göründü. Kalemini rujumu bir tarafa ayırdım. Hemen şu masayı hemen şöyle bir üstten bir toplayayım. Bence güzel oldu ya makyajım. Şöyle bakayım uzaktan da beğendim. Şimdi elbisemi giyip geliyorum. Beni burada bekleyin. <laughs> Kızlar ben geldim. Elbisem böyle. Bence gayet iyi. Ayakkabılarım da bu şekilde. Ben zenginle ünlü olmadığım için evde ayakkabıyı giyip size gösteremiyorum. Pis yani altı. Böyle. Takı falan takacağım. Takıları dükkandan takacağım. Kolye takacağım. Bir tane böyle yani güzel bir gösterişli olur. Silver olur. Bugün çünkü kemerim silver, işte bu silver falan. Küpe takacağım. Büyük bir şey takmayı düşünüyorum. Nasıl duruyor sizce? Bence güzel. Şöyle küçük bir çanta alırım siyah yanıma. Bence gayet iyi. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda açılış günü olacak. Yani buradan çıktıktan sonrasını çekeceğim artık. Sizi çok seviyorum. Bana şans dileyin. Gerçi artık geçmiş olur bunu attığımda ama olsun. Ben sizin şansınızı her zaman hissederim. Sizi çok seviyorum. Yorum yapıp beğenip bana abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.